Mesela yani çok anormal bir agresif durum var ülkede, Türkiye'de.
Bizde mi? Maalesef.
Ben dün sadece birkaç saat içerisinde önüme düşen haberlere baktım. Sokakta şiddet anormal derecede artmış. Yani sizler de görmüşsünüzdür. Annesini öldürenden tutun, kavgalara, sokak ortasında insan bıçaklamalar, öldürmeler.
Ben o habere çok şaşırıyorum. Bizde çok.
Yani birkaç saat içerisinde anormal bir haber şeyi gördüm.
Trafikte.
Yani sokakta şiddetin artması.
Allah korusun trafik kazaları da çok yoğunlaşıyor.
İnsanlar çok agresif, çok sinirli, öfkeli, öfke patlamaları yaşanıyor. Hani istatistiksel olarak bilmiyorum gerçekten arttı mı bu şiddet eğilimi, şiddet şeyi ama haberlerdeki görünürlük inanılmaz derecede artmış. Tahammül sınırları yok. İnsanlar trafikte küçük bir tartışmayı bile kanlı bıçaklı hale getiriyorlar. Sopalarla insanlar sokak ortasında dövülüyor. Buna bir şey yapmak lazım. Yani bu sosyal stres çok yüksek. Hani her fırsatta kendisini şiddet olarak dışa vuruyor. Bunu dışarıya çıktığınızda daha iyi görüyorsunuz. Yani Türkiye'ye döndüğünüzde bu mutsuzluk, agresiflik, öfke, sinir patlamaları, öfke patlamalarını daha net bir şekilde görüyorsunuz. Bu da insanların çektiği sıkıntılardan, ortamın gerginliğinden, siyasetin dilinden topluma yansıyan şeyler bunlar. Bu konuda bence bir şey yapmak lazım. Yani bu kadar aşırı şiddet sokaktaki insanların kendi hak arayışlarını şiddet kullanarak kendi yöntemleriyle halletme çabaları ciddi sorunlar bunlar.
Çocuğun mesela bir gencin ihtiyaçları var, okulu var, kitapları var, onu düşünüyor.
Evet. Bu şeyi çok, yani bunu biraz dışarıdan baktığınızda daha net bir şekilde görüyorsunuz.
Ulaşımını düşünüyor. Öbürü ücret belli, ihtiyaçlar belli, onu düşünüyor.
Şimdi siyasi okumalarda ben insanların kendi kişisel kanaatlerinin bütün toplumda yaygın olduğuna inanan bir yanlışlığı görüyorum. Türkiye'de seçmen davranışlarını daha genel bir bakışla ölçmek lazım. O da şöyle benim kanaatim. Bence seçmen çok faydacı bir bakış açısıyla bakıyor seçimlere. Yani bana ne faydası olacak? Yani belki kızacaklar insanlar ama ülkeye ne faydası olacak diye çok fazla bakmazlar. Yani bana ne faydası olacak diye bakarlar. Bu faydacı bakış açısı doğal olarak insanın kendi geleceğini, çocuklarının, ailesinin geleceğini düşünmesi açısından olur. İkincisi, Türkiye'deki siyasi hafıza kısadır. Yani çok çabuk unutur, çok çabuk değişebilir yani. Kısa dönem hafızası vardır seçmenin. Üçüncüsü pragmatisttir. Yani faydacının bir başka şekli Evet, iktidardan şikayetçiyim ama şu anda yaptıkları bana çok faydalı diye bakabilir. Yani pragmatist bir bakış açısına sahiptir seçmen. Dördüncüsü sağlamcıdır. Yani sağlam hareket eder seçmen genellikle. Öyle macera perest değildir yani Türk seçmeni. İyi ölçer, iyi bakar, bana göre çok da iyi analiz eder ve sağlam ata oynar. Yani öyle maceracı hareket etmesi ancak irrasyonel bir eşik vardır. O eşiğe geldiğinde bu davranışı gösterebilir. Yani artık burasına gelmiştir. Artık işin içinden çıkılmaz bir hale girmiştir. Lanet olsun ne olursa olsun diye böyle bir irrasyonel davranış gösterebilir bazen. Nasıl, ne gibi? Mesela 2001 seçimlerindeki gibi Cem Uzan gibi bir aktörü siyaset sahnesine %7 oyla sokmak gibi böyle bir irrasyonel davranış sergileyebilir. Bu aşırı derecede ekonomik, siyasi ve bürokratik çıkmaza girdiğinde gösterebileceği bir reflekstir. O aşamaya geldik mi? Ben tam o aşamaya geldiğimiz kanaatinde değilim. Şimdi Deniz yayından düştü ama Deniz'in söylediklerine katılmıyorum ben. Yani iktidarın şu anda vatandaşlara yönelik iyileştirme çalışmalarının mesela EYT gibi efendim bir sürü düzenleme yapıyor. Bunların karşılığının olmayacağı ifadelerini yanlış buluyorum. Bunlar kesinlikle karşılık bulacaktır. Bunun önemli bir örneği Macaristan'da yaşandı. Macaristan'da seçimler öncesinde Orban'ın işte aşırı otoriter olduğu, ülkede agresif davrandığı bir sürü eleştirileri vardı ve seçimi kaybedeceğini çok söylüyorlardı. Hatta Türkiye'de de çok yakından takip edildi bu. Orban seçimi kaybederse Erdoğan da kaybedecek gibi böyle eşleştirmeler bile yapıldı.
Orada da bir ittifak, çoklu ittifak söz konusuydu ya.
Şimdi evet karşısında büyük bir blok vardı.
Altılı masa vardı orada da.
Şimdi Orban tüm bunlara karşı retorik yapmaktan ziyade seçim yatırımları yaptı. İnsanlara durumlarını düzeltecek iyileştirmeler yaptı, ek paralar verdi, borçlarını erteledi, toplu konut çalışmaları yaptı. Birçok şey yaptı ve seçimi kazandı.
Hı hı.
Şimdi bence muhalefetin, Türkiye'deki muhalefetin bu açıdan düşünmesi lazım. Orada da büyük bir blok vardı Orban'a karşı. Orban ne yaptı? Seçimi nasıl kazandı? Muhalefetin bunu düşünmesi lazım.
O arada oradaki karşı ittifaktaki durum neydi? Ona da bir incelesinler.
Evet.
Yani incelemişlerdir de.
Ve iktidarın da şunu düşünmesi lazım. Bu seçim yatırımlarından sonra Orban seçimi kazandı ama ekonomisi çok kötüye gitti şu anda.
Ama sonrası da var tabii.
Macaristan'da ekonomi çok kötü durumda.
Çok.
Seçim yatırımlarının bir bedeli var. Bu bedeli yine vatandaş ödüyor. Yani iktidarın Macaristan seçimlerinden çıkaracağı dersler var, muhalefetin de çıkaracağı dersler var.
Ben söylemeyeyim dedim mi?
Şimdi ben son birkaç aydır, birkaç ay demeyelim hatta belki 2 aydır, iktidarın seçmenin sorunlarına yönelik attığı adımların İbreyi, yani seçim ibresini iktidardan yana hareket ettirdiğini görüyorum. Bunun bir diğer sebebi de muhalefet cephesindeki dağınıklık, netleşmeyen durumlar, kendi içlerindeki rekabetler, kavgalar ama bir yandan da iktidarın yurt sorunundan tutunuz borçların ertelenmesine, icra iflas meselesinden tutunuz EYT meselesine, şimdi taşeron işçilerle ilgili yapılacak düzenleme, bakın az bir rakam değil.
Dediğiniz gibi 56 bin sözleşmeli, 90 bin taşeron işçi. Az değil tabii.
Yani kaç yüz bin kişi ediyor?
Aileleriyle beraber.
Yani büyük rakam ediyor bunlar. Şimdi bu insanlar bunu görmez.
150 bin yakın kişi, 150 bin yakın kişi aileleri de katın.
Efendim? Bunu insanlar görmezden gelmeyecekler. Yılbaşı geliyor, asgari ücrete zam yapılacağını açıkladılar. EYT meselesi gündeme gelecek, toplu konut meselesi gündeme geldi. Bütün bunlar bence seçmeni etkiliyor. Yani hiç şey yapmayalım yani seçmene de kızmayalım.
Etkiler tabii.
Seçmen kendisini düşünüyor şu anda. Düşünmek de zorunda. Ben nasıl geçineceğim, ailemi nasıl geçindireceğim, çocuk nasıl okutacağım, borçları nasıl ödeyeceğim, doğalgaz parasını nasıl ödeyeceğim. Pat bir bakıyorsunuz iktidar doğalgaz borçları ile ilgili bir düzenleme yapıyor. Bu insanları etkiliyor. Bir de 20 yıllık, efendim fark etmiyor.
Ama 2000 liralık borç. 2000 liralık borç.
Bakın icra iflas dosyalarındaki rakamları hatırlayınız.
Kış geldi şimdi.
Yani 2000 lirayı ödeyemeyen insan icraya düşmüş.
Evet yani çok
Binlerce 2000 lira ödeyemeyen insan iflasa düşmüş.
ki o kadar destek de verildi faturalara yani.
Demek ki 2000 lira büyük bir rakam bazı insanlar için. Önemli bir rakam.
Şimdi yine kış gelecek de onu söylüyorum.
Evet.
Yine fatura düşmeyecek yani. İnsanlar yine bu zorluk.
İşte ama onların önemli bir kısmına destek verecek şimdi. Şimdi bunların seçmeni etkilemeyeceği, durumun kötü olduğu konusundaki fikirlere katılmıyorum. Bunlar seçmeni etkileyecek. Seçmen de ya şimdi 20 yıldan beri alışa gelmiş bir iktidar var. 20 yıldan beri gördüğü bir lider var. Önemli şeyler yapmış, önemli çalışmalar, başarıları imza atmış. Son 5 senesi sıkıntılı. Evet, enflasyon bir türlü düşmüyor. Ama neticede şöyle bakıyor, yani benim bu sorunumu çözecek olan lider hangisi? Buna bakacak sonuçta. Hangi parti benim bu sorunlarımı, sıkıntılarımı giderebilir? Bu sandık başına geldiğinde insanların oy verme davranışını doğrudan etkileyecek. Ben görüyorum yani insanlar muhalefet yaptığı için, muhalif olduğu için, AK Parti'ye çok kızgın olduğu için bunları görmek istemiyor. Ama işin gerçeği seçmen pragmatisttir, faydacıdır, kendisini düşünür ve kendisine en çok fayda sağlayacak lidere oy verir. Öbür tarafta bir lider olmadığı için de şu anda AK Parti'nin oyları erimediği gibi muhalefetin oyları da artmıyor. Ben tekrar yılbaşında belirlenecek bir aday Dengeleri nasıl etkileyecek? Belki orada radikal bir şey görebiliriz ama ben yılbaşına kadar şu andaki durumun stabil seyredeceğini, AK Parti'nin oylarının da artacağını, muhalefetin kendini toparlamasa AK Parti'nin bu seçim yatırımlarıyla, ekonomiyi düzeltecek çalışmalarla seçimi kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum.